Bahçeli'den 29 Ekim'de tarihi çıkış. Alevi açılımı beklentisi. Sıcak gelişme. Beklenmedik o rapor. Ankara kulislerinde yeni bir reform başlığı gündemde. Alevi açılımı. Siyasi kulislere göre hükümet, Alevi açılımına ilişkin kapsamlı bir paket üzerinde çalışıyor. Kulislerde, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Hacı Bektaş'ta yaptırdığı külliyenin tamamlanmasının ardından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda tarihi bir çıkış yapabileceği beklenmedik bir gelişme olabileceği konuşuluyor. İşte kulislerde konuşulanlar ve o raporun ayrıntıları. Olası düzenlemelerin zeminini, Cumhurbaşkanlığı Sosyal ve Gençlik Politikaları Kurulu üyesi ve Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı Kurucu Başkanı Doktor Ali Arif Özzeybek ile gazeteci Mehmet Çek tarafından hazırlanan 20 sayfalık Milli Birlik ve Beraberlik Çalışması raporu oluşturuyor. Raporda Alevi Bektaşi toplumunun sorunlarının çözümü için şu başlıklarda öneriler sıralanıyor. Kamuda ayrımcılıkla mücadele, kamu kurumlarında ayrımcılığın önlenmesi, eğitim, müfredata Alevi inanç ve geleneklerine saygılı içerik eklenmesi, ibadethane statüsü, cemevlerinin ibadethane inanç merkezi sayılması, kurumsal yapı, Alevi Bektaşi İnanç Başkanlığı adıyla Cumhurbaşkanlığına bağlı özerk bir başkanlık kurulması. Raporun dikkat çeken önerileri. Alevi Bektaşi İnanç Başkanlığı, 7 üyeli, özerk bütçeli, Cumhurbaşkanlığına bağlı. İbadethane statüsü, 3194 sayılı İmar Kanunu'na cemevi eklenmesi. Personel ataması, 2105 cemevi önderi görevlisinin rıza esaslı atanması. Mülkiyet ve enerji, hazine taşınmazlarının tahsisi, elektrik giderlerinin sınır KV modeliyle karşılanması. Mevzuat eşitlemesi, LPG, elektrik, kadastro, orman, köy kanunu, Diyanet kanununa cemevlerinin eklenmesi. Ayrımcılıkla mücadele yasası, nefret suçlarında caydırıcı yaptırımlar. Eğitim, müfredatta Alevilik Bektaşilik, ilahiyatlarda zorunlu ders, kamu görevlilerine hizmet içi eğitim. Toplumsal hafıza, Aşure gününün resmi tatil ilan edilmesi, Madımak Oteli'nin İnsan Hakları Müzesi'ne dönüştürülmesi. Kulislerde 29 Ekim beklentisi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Hacı Bektaş'ta yaptırdığı külliyenin inşaatı tamamlanmak üzere. Açılışın 29 Ekim'de yapılması ve Bahçeli'nin burada önemli mesajlar vermesi bekleniyor. Milliyetçi Hareket Partisi kaynakları, külliyenin milli birliğin sembol mekanlarından birisi olacağı belirtiyor. Hacı Bektaş Külliyesi. Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesinde inşa edilen külliye, konferans salonu, kütüphane, kültür merkezi, misafirhane ve geniş meydandan oluşuyor. Proje, Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörü ve birlik felsefesini yansıtacak bir buluşma mekanı olarak planlandı.
Cesaretli adım atabilecek liderlik var. Mehmet Çek, rapora dair Habertürk'e yaptığı değerlendirmede şunları söyledi. AK Parti'nin 2010'ların başında başlattığı ancak yarıda kalan Alevi açılımı, o dönemde Türkiye'nin içine girdiği kaotik süreç nedeniyle tamamlanamadı. 2018'den itibaren ise İçişleri Bakanlığı bünyesinde yeni bir yapılanmayla çalışmalar yeniden başlatıldı ve toplumsal barış adına çok kıymetli adımlar atıldı. Bu süreç henüz kapanmış değil. Dosya hala masada ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde bizi bekliyor. Böyle kritik ve siyaseten riskli konularda en çok ihtiyaç duyulan şey, cesur ve yürekli liderliktir. Artık herkesin malumu olduğu üzere, bu cesaret ve kararlılık Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile bilge lider Devlet Bahçeli'de fazlasıyla mevcut.